Tek araç mı?
Abi bir yol verin.
Malatya'da meydana gelen iki ayrı trafik kazasında 14 kişi yaralandı. İlk kaza Pütürge ilçesine bağlı Yaygın Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Sürücüsü henüz öğrenilemeyen minibüs kontrolden çıkarak yol kenarına devrildi. Ters dönen araçta bulunan 8 kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılardan 5'i Turgut Özal Tıp Merkezi'ne, diğer 3 yaralı ise Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Pay fazla. Araç
Diğer kaza Battalgazi ilçesine bağlı Hacıhaliloğluçiftliği Mahallesi'nde meydana geldi. Yolcu minibüsüyle otomobilin çarpışması sonucu 6 kişi yaralandı.
Yavaş yavaş gel, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yaralılar kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Her iki kazayla ilgili inceleme başlatıldı.